Bu vesileyle geçmiş olsun temennilerini bizzat gelerek telefonla ya da mesajla ileten başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Meclis Başkanımız, siyasi partilerimizin genel başkan ve yöneticilerine, bakanlarımıza, milletvekillerimize, teşkilatımızın tüm mensuplarına, S T K'ların değerli başkanlarına, yöneticilerine gönülden şükranlarımı sunuyorum. Sağlık temennilerini, iyi dileklerini, hayır dualarını esirgemeyen aziz milletimize buradan özellikle teşekkür ediyorum. Önceki akşam geç bir saat olmasına ve soğuğa rağmen Ankara'da Esenboğa Havalimanı'nda binlerce kardeşimizin coşku dolu, heyecan dolu, duygu dolu karşılamalarına şahit olduk. Havaalanından şehir merkezine kadar kilometrelerce mesafede kuyruk oluşturan ve yol boyunca dualarını ileten taksici esnafımıza, minibüsçü ve otobüsçü kardeşlerimize, gençlerimize, çocuklarımıza, tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyor. Hepsine kalpten muhabbetlerimi iletiyorum. Önceki akşam o duygulu karşılama merasiminde gençlerimiz hep bir ağızdan bize şunu söylediler. Az önce de bunu duydum. Dik dur, eğilme, bu gençlik seninle dediler. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimsenin tereddüdü olmasın. Bu kalp Allah ömür verdikçe, Allah sıhhat verdikçe önce Rabbim sonra aziz milletim için çarpmaya devam edecektir. Bugüne kadar hep dik durduk, dikleşmedik. Bugüne kadar rükû ve secde dışında asla ve asla eğilmedik. Bundan sonra da dik duracak, eğilmeyecek, milletin bu muhabbetini, bu vefasını, bu teveccühünü, itimadını asla ve asla boşa çıkarmayacağız. Milletin muhabbetinden daha büyük bir rütbe yoktur.
Milletin gönlünden daha büyük bir makam yoktur. Allah'ın izni ve inayetiyle dokuz yıl boyunca yaptığımız hizmetler neticesinde milletin muhabbetine mazhar olduk. Milletin gönlünde kendimize en büyük makamı edindik. İnşallah bu can bu bedende olduğu müddetçe millete hizmet etmeye, milletin sevdasına layık olmaya, milletin gönlündeki o mübarek makamı daha da perçinlemeye hep birlikte devam edeceğiz. Biliniz ki biz birlik ve bütünlük içinde olduğumuz sürece, kardeşlik hukukumuzu koruduğumuz, her türlü fitne ve fesadı elimizin tersiyle ettiğimiz sürece bu kutlu yürüyüşü kimse durduramaz. İhlas ve muhabbet her türlü oyunu bozar. Azim ve kararlılık her türlü tezgahı boşa çıkarır. AK Parti hükümeti Türkiye'deki yetmiş dört milyon vatandaşın, herkesin ve her kesimin hükümetidir. Biz aldığımız oyla değil, kazandığımız gönüllerle mutlu olan bir hareketiz. Ve gönüller kazanmaya da devam edeceğiz.